Başarılı, kendi markalarını oluşturan genç girişimcileri sizlerle buluşturmanın keyfini yaşıyoruz sevgili seyirciler. Özellikle İstanbul'da genç girişimciler arasında belki de kendi börekçilik anlamda kendi markasını oluşturan yegane isimlerden biri. Hem yetenekli bir usta hem de başarılı bir girişimci. Dilerseniz hem markasını hem lezzetlerini sizlerle buluşturalım. Merhabalar Emrah Bey.
Merhaba Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Dedim ki genç girişimciler gerçekten önemli. Sizin bu girişimcilik hikayeniz, bu börekçilik anlamdaki girişimcilik hikayeniz nasıl ilerledi? Kısaca alalım.
Aslında 25 sene önce başladım ben bu mesleğe ve severek başladım. Okulu bırakma sebeplerimden biri de buydu.
Börek aşkı.
Tabii börek aşkı, pasta aşkı, pastaneciliğin temelinden geliyorum. Daha önce de oluşturduğum markalar var.
Hı hı.
Ama bir ticaret geçmişim var benim mesela 20 yıldır.
Hı hı.
20 yıldır da ticaretin içindeyim. Bu markayı kuralı da 8 ay oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
8 ayda da bayağı bir yol kat ettik.
Hı hı.
Aslında bizim toptan donuk börek üzerine de bir projelerimiz var.
Hı hı.
Ve Türkiye genelinde donuk börek dağıtıyoruz.
Hı hı.
Ama bayilik sistemini ön planda tuttuk. Şu anda Arnavutköy'de inşallah çok yakında 3. mağazamız açılacak.
Çok güzel.
Daha önce kilolu börekler satardık. Şimdi ise porsiyona döndük.
Hı hı.
Ama bunun yanına mesela eklediğim ürünler var. Fındık ezmeli, sebzeli böreğim.
Fındık ezmeliye bayıldık. Çekim öncesi yedik.
Kesinlikle şu anda da çok talep görüyor.
Evet.
Ve aşağı yukarı ortalama 15 çeşitli böreğim var. Bunun mantarlısı, sebzelisi, kavurmalısı, kıymalısı, patateslisi, peynirlisi. Şu ana kadar aldığım görüşlerde hep teşekkür aldım.
Hı hı.
İnşallah bundan sonra da teşekkür alacağız. Çünkü ben aşk ile çalışmayı seviyorum.
Seviyorsunuz. Evet.
Böreklerimi aşk ile satmayı seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben bir işi tabii mermerden gelmeyeyim.
Bir ustasınız da ayrıca. Şimdi bir avantajın da o. Hı hı.
Mermerden gelmeyeyim, mermerin üstünde yatıp kalkıp tekrar börek açtığımı bilirim.
Peki lezzetli, kaliteli, sağlıklı bir börek pişirmenin püf noktaları nelerdir?
Ya bir kere unun iyi olacak.
Evet.
Unun iyi olacak. O hamuru çok iyi yoğuracaksın.
Hı hı.
Hamuru yoğurduktan sonra her alan aslında çok önemlidir. Bir böreği iyi açarsınız ama iyi pişiremedikten sonra bir anlamı yoktur. İyi pişirirsiniz, tezgahınızda iyi sergileyemedikten sonra yine bir anlamı yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Aslında her alan önemlidir. Masaya gelene kadar.
Kadar pişirilişi her şey.
Önemli olan müşteriye sunana kadar en iyi şekilde o hizmeti yapabilmek.
Ne diyorlar? Geri dönüşler alıyorsunuz ürünlerinizle ilgili, çeşitlerinizle ilgili.
Yani
En çok neye ilgi var ya da ne söylüyorlar?
şu anda bütün ürünlerimize ilgi var açıkçası.
Hı hı.
Konseptimize de ilgi var. Sadece damaklara dokunmuyoruz, gözlere de dokunuyoruz bu arada.
O konuya da değinelim. Bildiğimiz bu börekçilerin dışına çıkmış farklı bir bakış açısıyla sunum yapıyoruz.
Kesinlikle. Bana dediler ki mor börekçi olur mu?
Hı hı.
Yaptım, oldu.
Zaten biz uzaktan geldiğimizde baktık, evet burada bir şeyler var dedik. O renk insanı alıyor, bir farklılık yaratıyor.
Ya kesinlikle şu zamanda öncelikle insanların geçerken dikkatini çekecek mekan kurmalı.
Hı hı.
Sonra içeriye girdiğinde zaten o müşteriyi lezzetinle mekanına bağlayabilirsen olay bitmiştir.
İşte. Hedefleri de olan bir markayız.
Kesinlikle hedefleri olan bir markayım ve Türkiye geneli bayilik düşünüyorum.
Hı hı.
İnşallah Rabbim de İzin verir, Rabbim de yolumuzu açarsa zaten bu yolda ilerleyeceğim.
Gideceğiz. Olmaması mümkün değil. Hem lezzet olarak çok iyisiniz, hem çeşit hem de bakış açısı da çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Senin gibi genç birinin bu işin içinde olması, üretmesi bence genç arkadaşlara da örnek olacak nitelikte.
İnşallah. Cengiz Bey, şunu düşünüyorum ben hiçbir zaman için. Hiçbir zaman için önce benim para kazanayım, iş yapayım değil. Önce memnuniyet diyorum.
Kesinlikle evet.
Ben önce bu işi nasıl güzel yapabilirim? Ben mesela sabahın 4'ünde kalkar, gecenin 12'sine kadar uyumam.
Hı hı.
Derim ki ben önce işimi güzel yapacağım ve bunu heyecanla yapıyorum.
Hı hı.
Her müşterimi heyecanla karşılıyorum. Her müşterime o böreği keserken heyecanla veriyorum. Personellerimle de böyle mutlu bir şekilde çalışıyoruz.
Evet, ekip çok güzel. Tam da onu soracaktım. Kaç kişilik bir ekiple nasıl bir iş bölümü var?
Şu anda 20 kişilik bir ekibimiz var.
Bir istihdam da sağlıyorsunuz. Bu çok değerli.
Tabii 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 kesinlikle üretim, işte dağıtımcımız var, tezgahtarlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Daha da çoğalıyor. Devam da edeceğiz inşallah. Güzel şeylere imza atacağımızı düşünüyorum.
Çeşitlerimizi tam anlatabildik mi isimlerini? Tekrardan tek tek sayalım.
Tabii ki peynirli böreğimiz var.
Hı hı.
Kıymalı, patatesli, sebzeli böreğimiz var.
Hı.
Mantarlı kaşarlı böreğimiz var. Tavuklu böreğimiz var ve tavuklu böreği de ben çıkardım diyebilirim yine.
Evet, o da ilk. Hiç denemedik daha önce.
Fındık ezmeli böreğini ilk çıkaranlardanım.
Müthiş bir şey o. <laughs>
Çikolatalı böreğimiz var.
Hı hı. Simidiniz de farklı bu arada. Simidinizi çok sevdim ben.
Simidim şöyle, hamurunu tamamen özel yoğuruyorum onun.
Hı hı.
Ve bunu tereyağlı yapıyorum ben.
Çok güzel.
Tereyağlı yapıyorum. Tereyağlı aynı zamanda fındık ezmesi ve çikolatayı ayrı ayrı simitlerde uyguladım.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim Cengiz Bey.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Ziyaretiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Lezzetlerimizi her zaman tatmaya gelin. Bugün değil, mekan sizin.
Bu kadar yoğun bir dönemde bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.